Dostlar cümleten selamünaleyküm. Hani böyle bazen meclislerde otururuz ya, sorarlar kardeş oruç tutuyor musun diye. Biz de deriz ki böyle göğsümüzü gere gere tabii ki de oruç tutuyoruz. Peki ya namaz? Kardeş namaz kılamıyorum. İşte namaz kılamıyorum dediğin anda aklına şu söylediğim gelsin dostum. Düşünsene, dünyadan ayrılmışsın, kabrine konulmuşsun, mahşere gelmişsin, mizanda hesabın görülüyor. Cennete gireceksin. Fakat giremiyorsun. Niye? Çünkü kapı kilitli. Niye giremiyorsun? Çünkü anahtarı kardeşim dünyada unuttun. Neydi o anahtar? Namaz. Namaz neydi? Namaz cennetin kapısının anahtarıdır diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. İşte namaz kılamıyorum dediğin anda aklına bu söylediklerim gelsin. Namaz cennetin anahtarıdır. Girmek istiyorsan o anahtara sahip olman gerekiyor.